Merhaba, nasılsın bunun kapıyı kısım. Bugün sizin bana komik olduğunu düşündüğünüz şeyleri attınız ve benim onları izlediğim seri olan etiketlediklerinize gülmemeye hoş geldiniz. Neler attınız? Komik şeyler attınız mı? Bugün gülecek miyim? Gülersem ne olacak? Hiçbir bilgim yok. Belki de güldüğüm anda ıssız bir ormana ışınlanacağım ve orada beş gün boyunca tek başıma geçirmek zorunda kalacağım. Bir Grylls gibi, ama bir Grylls tam bir sahtekar. Ey adamım, sana sesleniyorum. Alright, okay, oh my god man. Daha başka ne diyeyim sana Bear Grylls. Bakalım neler attınız. Hep birlikte göreceğiz. Video geçmeden önce de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım.
So when the devil wants to dance with you, you better say the dance with the devil might last you forever.
Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Bu ne? Görmedim ilk başta be.
Oh, I'm jogging my shit. I'm jogging my shit.
Ya atacağınız, vallahi döveceğim seni. Hızlı başladık. Hızlı başladık. Sadece kamerayı deniyordum. Eyvah. Eyvah.
Biz niye takılmadık? Evet, hadi abi takılmadık. Hop, kaptım yerini.
Abi bu benim abi.
Hayır abi.
Abi bana ne abi? Abi iner misin? Abi bunlar...
Oğlum beni itme.
Hayırdır abi, polisi çağırırım. Tamam abi iner misin? İner misin? Oh kanka iner misin? Sen bekle oğlum.
Bekle oğlum.
İner. Yani bacını sikeyim.
Düştü mü? Yok. Ne oluyor oğlum? Aha.
Abi dur! Ne bu? Lan mister Beast. Lan kaçıyor kaçıyor oyna. Lan kaçıyor kaçıyor oyna şuna. Lan mister Beast'in arkadaşı. mister Beast'in çocuğun pedofili.
Çinli bir şey. Çok korkuyorum. Altıma sıçtım geri zekalı. Saçım ne kadar uzun. Böyle saçlar bayağı uzun. Geliyor. Geliyor. Efsane video geliyor.
네가 사랑하는 모든 사람들을 죽이지 않는다는 조건으로 네가 미루고 있는 일을 하라고 한다면 지금 당장 핸드폰을 끄고.
O baştaki dediği şey için de attın bunu değil mi? Hayvan herif. Hayvan herif. Bunlar ne ya?
来挑起的，那样嘛，这个模式。哎呦。
Güzeldi. Bu harbi güzeldi. Bunu biliyor musun? Bu komik de değil.
Bu korktun mu? Korkma. Ben arkadaşım.
Attığı şeye bak.
Sana zarar vermem. Buraya gel.
Attığı şeye bak ya. Tipe bak ne güzel. Dame tu cosita mı? Bir de dil atıyor.
Не ичиниза, не аригато. Не ичиниза, не аригато!
Hayır, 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 hayır. Şanslı amca, beni bıraktın. Sen her zaman insanları yiyorsun.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Bugün yemezsin. Bugün çok lezzetli bir yemek yedim. Çok güzel.
Aptal mobil oyun reklamı gibi.
Annemin yaptığı tabak.
Şuna bak.
Eğer bana annemin yaptığı yemek...
Oo, oo, oo. Orange Justice'ı çakıyor. Gerizekalı. Yaptığı işe bak. Oo, adam cool. Ne atıyorsun bana ya? Ne atıyorsun ya?
Abi bir tane saat aldım, helal et. Tamam abi, tamam. Sen ne tatlı bir şeysin ya. Evet. Çok tatlısın ya.
送你一棵摇钱树，财源滚滚挡不住。送你一朵好。
Orhan Gencebay dönerliğe mi, dönerciliğe mi başlamış? Bir de göz kırpıyor. Bana attığın şeye bak ya. Ne var? İki insan dans ediyor burada. Ne var? Bu ne oğlum? Ne?
Okay, class, what was the most sold item in the eighteen hundreds? That's correct.
Komik değil. Ne çıkacak? Buradaki o kız.
Did you know that the pizza box is square and not circle like the pizza?
Hı.
It's similar to how the plane wasn't a third tower.
Evet.
Ready, Simon?
Okay.
Ready, Theodore?
Eyvah, yapma. Alvinler yapma.
Of course. Good. What an idiot.
Evet kardeşlerim, biliyorsunuz dünkü bölümde ligden düştük. Yok böyle bir şey. Ee, ama <laughs> yapacak bir şey yok. Maç koptu, yoksa düşmezdik. Ama kardeşlerim bir lig daha düştük. Beşinci ligdeyiz. Sormayın şimdi. Ee, uzun hikaye, olaylar olaylar. Ama beşinci ligden devam et.
Hey, mein Name is Jimmy, the Bubble Man, the best in the world oğlum.
Ne ya? Bu ne ya? Arama arama arama.
If you can drive, that means you can drive and jump. And that means you can lean back.
Oh, tamam.
Therefore, you can add boost.
Tamam.
Now all you gotta do is find your closest.
E, tamam. Oo.
Si desea salir del modo ciego, haga clic en la siguiente.
Deliye bak, ne yaptı? Ya
Welcome to my property in Egypt.
K F C'nin resmi sayfası niye böyle bir şey paylaşıyor ya?
Pookie, I love you. Will you marry me?
Oh my god, it's massive.
And do you know what else is massive?
Low taper fade.
Ne olacak? Ne bekliyorum acaba? Sizin gönderdiğiniz şeylerden ne bekliyorum acaba?
Sizi s**iyorum.
Oo! Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Niye bir şeyle Goku'yla beraber yatıyor? Ne oluyor lan? Oğlum çok iyi yatakmış. Bu ne lan böyle? Ne ya?
Tuvalet mi yoksa Creeper mı?
Creeper.
Bence Skibidi tuvalet. Creeper sevmiyorum.
Yapma ya, yapma ya.
Geber. Ha ha ha. Skibidi. Oo, elmas severim.
Ne diyeceğimi bilemiyorum bu videolar karşısında. Ne oluyor ya? Bu tip ne oğlum?
Ben bu oyunları daha önce oynadım ama
Atıyorsunuz bana ya. Bana neler atıyorsunuz ya? Yapma. Yapma.
I had a nightmare.
Yapma, yapma.
I sleep with you?
Git. Git Theodor. Theodor.
Um,
Git.
You won't even know I'm here.
İzin işemeyi kes. Ben ağır bir yetenek bu arada. Eee.
Give back my baby!
We had a deal.
What's going on?
Oo. Bir de Vim bin iki bin iki yüz bin iki yüz. Start dressing like your own. Kendi ırkın gibi giyin diyor.
What up, Sonic Squad?
Sonic.
Today we're doing some Sonic racing. Ready? Let me show you how it's done.
Yapma, yapma, yapma. Ne oluyor? Ne bu, maymunlar cehennemi mi? Fortnite bütün çi-
Time machine.
A time machine?
Doğru bu arada.
Machine.
Time machine.
A time.
What? Who told you that?
Şunlar var ya çok can sıkıyor ya. Yapma. Yap. Hala devam ediyor. Bu ne?
Bro, I don't care.
Bu tip ne oğlum?
Sabah oldu mu işinin başına gidersin. Hayat işte.
Bu ne ya? Bana ne gönderiyorsun ya?
Holy fuck, I'm coming. Oh, holy
Yapma. Yap. Artık düzgün bir şey yollayın ya. Artık komik bir şey yollayın ya. Bak. Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor bak. Pataklayacağım şimdi. Bugünlük videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Yine gülmedim. Gülmeyeceğim artık yani. Yapamıyorsunuz. Yapamıyorsunuz yani. Bu komik şakaları, şeyleri, videoları gönderemiyorsunuz. Bu kadar basit. Ne yap?